Evet, e, Ermeni olaylarını bin dokuz yüz on beşi e, konuşuyoruz. E, Doçent Doktor Ahmet Kuyaş'la. Bu soykırım kavramını konuşmaya başlamıştık.
Evet. Şimdi efendim soykırım kavramı maalesef e, bir kere e, bir kavram olmaktan çıkıp artık son derece kesin bir e, tanımı olan e, bir hukuk terimine dönüştü ki ben tarihçi olarak bundan hoşlanmıyorum. Ve tabii ortaya da e, çok saçma sapan işler çıkıyor. Yani e, eski Yugoslavya'da Sırplar tutup bir yerde sekiz bin Boşnağı öldürüyorlar. E, buna İnsan Hakları Mahkemesi e, soykırım diyor. Başka bir yerde gene Sırplar otuz bin Boşnak öldürüyorlar. Ona soykırım denmiyor çünkü soykırım tanımına uymuyor. Bir kere ben bundan hoşlanmıyorum. Ben kendim delikanlıyken, daha doğrusu yüksek lisansa başlarken soykırım sözcüğünü kullandım bin dokuz yüz on beş olayları için. Ama o zamanlar bu korkunçluklar yoktu. Bu bin dokuz yüz yetmişlerde e, ve ben soykırımı e, katliamın bir e, eş anlamlısı olarak kullandım. E, şimdilerde kullanmıyorum. Çünkü katliam diyorum. Çünkü madem böyle bir hukuki e, davranış var, o zaman bu hukuksal olarak soykırım bu değil. Buyurun o zaman gösterin bakalım diyorum. Nitekim yapılamıyor da.
Evet, mahkeme kararı lazım deniyor vesaire falan.
E, yani hayır mahkemeye gidemiyorlar zaten.
E, geriye yürümez deniyor.
E, e, hem hukukçular
kırk sekizde ortaya çıkmış olan bir kavram bin dokuz yüz on beşe uygulanabilir mi?
hukukçular ki o ayrı, o biliyorsunuz.
Yani öyle bir sürü tartışma var.
Öyle de var ama tanıma uymuyor bir kere. E, bu bir. İkincisi, bırakın tanıma uyup uymaması, bugünlerde bu biraz işte o siyaseten e, doğruyu yapmak için olsun, bazen de tamamen insani nedenlerle, haklı insani nedenlerle olsun, dünyanın dört bir yanında işte son birkaç yüzyıldır yapılan yüz on tane soykırım olduğu iddia ediliyor aşağı yukarı. Ve bunların çok büyük bir kısmı genel bir kabul görmüyor. Ee, bu da gene ayrı bir şey. Yani tabii e, dünya coğrafyasının çok farklı yerlerinde ve bazen farklı zamanlarda yapılan şeyleri aynı isimle adlandırmak mümkün olabilir. Her ne kadar e, tarihçilik açısından tehlikeli olsa bile. Ama soykırımı e, gerçekten bir hukuk terimi haline getirdiğiniz zaman iş değişiyor.
Uymuyor. Yani e, ve Türkiye'de de soykırım teriminin ben kullanılmasından yana değilim. Çünkü bugün artık Türkiye, biraz evvel konuştuğumuz işte yayınlar vesaire olsun, bin dokuz yüz on beşte olanların gerçekten korkunç bir şeyler olduğunun bilincine varmış vaziyette. Ve e, biraz daha e, böyle üstüne gidildiği takdirde evet bu, bu oldu demeye hazır Türkiye. Hatta birileri, resmi çevrelerden birileri bir gün gidip e, Erivan'daki e, anıtın önünde bir Fatiha falan okuyabilir. Buna Türkiye artık çok yaklaşmış vaziyette. Yalnız birdenbire karşımıza bir duvar çıkıyor Haluk Bey. O da şu: Türkiye bir İran değil. İran'da biliyorsunuz Başkan Ahmadinejad'ın e, Holocaust değil mi? Yahudi soykırımı hakkında söyledikleri saçmalıkları filan.
Çok arkadaşlar.
Ha, şimdi Türkiye e, Yahudilerin uğradığı o İkinci Dünya Savaşı'ndaki korkunç soykırımı iyi bilen bir ülke. Artık e, filmlerden tutun da romanlara, hatta e, Holocaust üzerine yapılmış en büyük, e, en parlak e, belgesele ve o belgeseli yapan adamın İstanbul'a gelip evet, evet.
Yerel öyküleri, onun yansımalarına, buraya gelen Alman bilim adamlarına vesaire, yani hayatından tamamen kopuk bir şey değil.
Şimdi tabii, tabii, tabii. Evet, şimdi o zaman şu oluyor. A, bir dakika, tamam biz bin dokuz yüz on beşte korkunç bir şey olduğunu kabul ediyoruz ama yani sen şimdi bizim büyük babamın Nazilerin Yahudilere yaptığının aynısını mı yaptığını söylüyorsun deyince birdenbire zınk diye duruyor. Ben ise bir tarihçi olarak toplumumun hem Ermenilere yapılan hem Dersim'de olan bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz olayları, işte Kürtlerle ilgili şeyler, Anadolu Rumlarının başına gelenler, tabii bu arada Balkan Türklerinin başına gelenleri de unutalım demeden, değil mi? Bütün bunları birlikte e, toplum olarak güzelce tartışıp geçmişte nasıl e, hatalar yaptığımızı, dolayısıyla da bundan sonra nasıl bunları bir daha yapmayacak bir toplum e, kurmak için kullanmamız gerektiğini isteyen bir insan olduğum için soykırımı ayrıca bir de o bin dokuz yüz on beşte yapılan korkunçluğun kabulünü engelleyen bir kelime olarak gördüğüm için karşıyım.
Aynı kanaatteyim. Aynı kanaatteyim.
Ee, bu çok önemli bir şey. Yani burada o e, kelime üzerinde ısrar edildikçe bu sefer Türkiye'de zaten kabul görmek üzere olduğunu benim böyle hissettiğim bir şeyi olduğu gibi e, elden tekrar kaçırıyoruz.
Evet, o kelimeyi e, tamamen politik bir tuzak olarak kullanan e, dar Ermeni e, odakları var. Çünkü e,
E, çok namuslu, çok namuslu tarihçiler bile kullanıyorlar.
Soykırım dediğiniz anda
Şimdi anlıyorum onların ızdırabını.
kullanıyorlar onları yakın. Evet, ama ama şu, şunu da kuyruğuna takarak mı söylüyorlar?
Zaten benim kişisel ızdırabım da biraz o. Onlarla aynı e, şeyde duramıyorum bir türlü. Sırf evet. e, Türkiye'yi biraz daha e, insan haklarına saygılı bir ülke yapabilmek için.
Yani deniyor ki e, tanınsın soy, soykırım oldu. Zaten ondan önce hiçbir şey konuşulamaz. Tanıdıktan sonra ne olacak? Tazminat. Tartışılabilir, konuşulabilir. Belirli bir mantığı vardır. Siz bir takım şeylerden de bahsettiniz. Bir takım şeyler ödenmiş.
Tazminat şimdi de ödenebilir.
Fakat onun arkasından onun arkasından Batı Ermenistan'ın tırnak içinde Ermenistan'a verilmesi.
Soykırım kullanı kabul edilmeden de. Evet, evet. Yok şimdi.
Yani ama bunu açıkça halen dile getirmekteler.
E şimdi. Ama onu zaten tarihçiler desteklemez.
Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Yani tartışılır olup olmaması bir tarafı, bu bu kinin, nefretin bir yüz yıl daha sürüp gitmesi demek. Ben diyorum ki ya bunu aşacak yolları aramalıyız, bulmalıyız.
Doğru. İşte ama o yollarda da yani bir tek taziye, özür dilemek ne kadar yeterli onu bilemiyorum. Hakikaten bu benim şu anda bulunduğum, birey olarak bulunduğum noktadaki en zayıf, en nazik, en sıkıntılı noktam. Çünkü işte biz de acı çekiyoruz yani. Çünkü sonuç olarak e, kaybı veren siz değilsiniz. Yani e, şey gibi daha fazla ya da en son adamı öldüren grupla diğerinin kan davasından vazgeçmeleri sürecindeki sıkıntı. Son ölüyü verenler biraz daha sıkılırlar ya. Şimdi burada da öyle bir durum var. Bunun bir tür, valla bilmiyorum.
Ne yapmak lazım?
Şimdi bize birçok arkadaşımız, Türkiye'den de birçok arkadaşımız diyorlar ki bu Nasrettin Hoca'nın meşhur o boğulan adamı kurtaramayanların hikayesi gibi. Herkes ver elini ver elini diyorlar, çıkartamıyorlar sudan. Nasrettin Hoca geliyor, durumu anlıyor, al elimi deyince adam yapışıp alıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada güçlünün e, tarihsel olarak suçlu ve güçlünün, değil mi? Belki biraz daha e, işte A B C vesaire davranabilmesi için soykırım sözcüğünü kullanmak ilginç olabilir, bir işe yarayabilir. Ama ben tarihçi olarak bunu sevmiyorum. Biz tarihçiler zaten öyle sağda solda yüz yıl önce yüz yıl sonra yapılmış şeyleri bir araya toplayıp aynı kelimenin altında anlatmaktan hoşlanmayız. Tarih tikelin öyküsüdür. Kaldı ki ayrıca hukukçular da bakıyorlar, e, olmuyor. Yani şimdi bakın o kadar mahkeme açıldı. Ermeniler gitmediler, gidemediler mahkemeye. En e, e, şey keskin sirke olanlar da çünkü biliniyor. Bu e, Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz kırk sekizdeki tanımına uymuyor. Ayrıca bin dokuz yüz kırk sekizde yapılan tanım, biraz evvel siz hatırlattınız, otuz küsur sene evvel olmuş bir şeye uygulanabilir mi, uygulanamaz mı vesaire.
Ayrıca işte fırınlar yok, bilmem tehcir var ama işte Ziklon B gazı yok vesaire vesaire, ırkçılık yok. Mesela Ermeni bakıyor durum kötü, tamam diyor ben Müslüman oldum diyor, kurtuluyor. Yahudi bin dokuz yüz kırk birde tamam ben Hristiyan oldum diye kurtulabiliyor muydu? Nerede? Hiç. Yani tonla fark olmasına rağmen e, dediğim gibi Türkiye bunları biliyor ve benim büyük babam bir halt etmiş ama yaptığı Nazilerin Yahudilere yaptığı değil dediği için soykırım lafını ittiğiniz zaman duruyor.
Ayrıca orada bu benim benim büyük babam
Ya da büyük dedem neyse.
veya büyük dedem sözünü de acaba biraz açmakta yarar var mı?
Hangi hangi nesle
Şu anlamda siz dediniz ki tabii farklı farklı Ermeniler var. Yani o dönemin Türk toplumuna da baktığımızda, yani İttihat ve Terakki içinden dahi pek çok kişinin ne olup bittiğini tam olarak bilmediğini e, öğrendik. Yani sorumluluğun birisinin yakasına yapıştırılması gerekecekse onu e, genellememek gerekmez mi yani?
İttihat ve Terakki. Bakın size bir anekdot anlatayım. Yani İttihat ve Terakki'yi böyle bir kül halinde suçlamanın ne kadar yanlış olacağını. E şimdi iki Kasım bin dokuz yüz on sekiz gecesindeyiz ve Balta Limanı'ndayız. İttihatçı önderler toplanmışlar. Kayıya binip bir e, Alman e, savaş gemisine binip Almanya'ya kaçacaklar. Ukrayna üzerinden. E, işte herkes orada tanıdığınız şey de Mithat Şükrü Bleda, Genel Sekreteri İttihat ve Terakki'nin, o da orada. Derken Gümbür Paldır diye bir taksi geliyor. Bir kadıncağız çıkıyor. Alı al moru mor. Mithat Şükrü'nün karısı. Yürü Mithat, eve gidiyoruz. Bir dakika falan. Talat Paşa ne oluyor diyor. Aa Talat Bey diyor hanım. E, bizim diyor e, Mithat Şükrü'nün diyor Ermeni meselesinde herhangi bir rolü var mı diyor. Hayır hanımefendi yok diyor e, sevgili Mithat'ın öyle bir rolü. E o zaman diyor e, sizinle kaçması gerekmez değil mi diyor. Hayır efendim diyor e, Talat Paşa kaç. İyi o zaman ben Mithat Şükrü'yü götürüyorum eve diyor. Alıyor paldır küldür kocasını atıyor taksiye götürüyor. Hakikaten anılarına bakın. Yani Mithat Şükrü hatta o kadar şaşkın ki e, e, şey çok yakın arkadaşı e, Diyarbakır valisi Reşit Bey. Ya utanmıyor musun sen? E, hiçbir vicdanın sızlamadı bu işleri yaparken. Nasıl bunu yapabildin filan diye e, şey yapıyor. E, sıkıştırıyor karşılaştıkları zaman İstanbul'da. Öteki de işte ben yapmasaydım onlar bana yapacaktı falan tarzında bir savunma yapınca bu biraz peki falan deyip susuyor.
Ama ilk tepkisi müthiş bir infial. Anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle çok insan var. Dolayısıyla böyle bir kere zaten Türkler deniyor. Değil mi? Evet. Avrupa'da, Amerika'da. Bir kere bu Osmanlılar. Yani mesela Türkiye'de görece rahat kabul edilen Günter Levi'nin kitabı bile yanlış bir başlıkla yayınlanmış. The Armenian Massacres in Ottoman Turkey. Osmanlı Türkiye'si diye bir yer yok Haluk Bey. Türkiye bin dokuz yüz yirmilerde ortaya çıkan bir şey. bin dokuz yüz on beşte şurası Türkiye, burası Suriye diye bir çizgi çekip iki tarafını gösteremezsiniz. Böyle bir laf yok. Ama hep Türk sözcüğü oraya giriyor. Halbuki bu işte Kürtler, Çerkesler, Arnavutlar müthiş bir e, şeyde, e, sayılarda varlar. Bu bir. İkincisi İttihat ve Terakki. Evet, İttihat ve Terakki'nin içerisinde korkunç savaş suçluları var. Talat Paşa da bunların başında geliyor, doğru. Ama bir sürü insanın olan bitenden zerre kadar haberi yok. Bırakın suçu olmasını. Ee, şimdi bu gibi durumlarda işe devlet ne kadar karıştı? Yani şimdi siz bana şunu haklı olarak sorabilirsiniz. Ya bir iki bakanın bu işte birinci dereceden suçlu olacak da hükümet suçsuz olacak. Bu düşünülebilecek bir şey mi? E buyurun insanlık tarihine bakın. E, Demokrat Parti'den e, ipe gidenler de oldu. E, hiç tutuklanmayanlar da oldu.
Cem, Türkiye'nin son zamanlarda yaşadığı olaylarda e, dört bakan e, suçlanırken ötekiler suçsuz muamelesi görebiliyor.
Aa, gö- görebiliyorlar. Evet. Şimdi dolayısıyla e, böyle e, toptan suçlayıcı ne Türkler, ne Kürtler, ne İttihat ve Terakki, Osmanlılar vesaire böyle şeyler yok. Ama e, yavaş yavaş dediğim gibi yani çok kitap yayınlandı son zamanlarda. Ben bile yetişemiyorum. Başka şeyler de okumam lazım çünkü. E, ama iş çok daha soğukkanlı, e, çok daha şey, e, e, soykırım sözcüğünü bir kenara koyacak olursak. Yani çok saygın tarihçilerin dilinde de var bu kelime. Bana kalırsa evet. Maalesef. Ama dediğim gibi onlar soykırım kelimesi kullandıkları zaman benimle böyle sizin gibi karşı karşıya oturma, bu beni rahatsız etmiyor. Çünkü onları anlayabiliyorum. Onların duyarlılığıyla bizim duyarlılığımız aynı değil. Bunu anlamamız lazım. Ben bile dediğim gibi bu yüzden biraz böyle iki arada bir derede kalmış vaziyetteyim. Ama sırf o meslekten tarihçi olmam, yani e, çok farklı e, zaman ve yörelerde e, olmuş şeyleri aynı isimle adlandırmak ne kadar doğru ne kadar yanlış. Yüzde yüz olmaz demiyorum ama yüzde yüz de olmadığını görüyorum.
Şimdi e, çok fazla vaktimiz yok ama size mutlaka sormak istediğim şeylerden biri. Tamam, hafıza çalışması yapalım, geçmişi unutmayalım, geçmişi öğrendikçe aynı hataları ileride yapma ihtimalimiz azalır.
Hmm. Evet, evet. Yani geçmişi bir suçlama.
Ama bunun, bunun iki taraflı yürümesi gerekmez mi? Yani öbür taraftan kırk beş tane diplomatı, bu arada benim e, otuz yaşında arkadaşım Bahadır Demir'e çatır çatır vurdular.
Doğru.
Bunları hatırlayan kimseyi görmüyorum.
Benim de bir arkadaşım öldürüldü Paris'te.
Yani on, o tarafında hafıza çalışması yapması gerekmez mi?
Çok yakın bir arkadaşım. Doğru ama dediğim gibi yani şimdi Asala'yı ama o taraf diye almayın. Yani biraz evvel ne dedik?
Doğru, doğru. O hatayı hep yapıyoruz.
Ermeniler yok. Ha, Asala, evet yani Asala benim yakından tanıdığım ve dostum, arkadaşım dediğim bir takım Ermeni tarihçilerinin e, hiç e, tasvip etmediği bir takım şeyler.
Bazı onların.
E, ama dediğim gibi yani bugün en saygıdeğer tarihçiler bile e, ve sadece Ermeni değil, Türk tarafında da var bu. Hani Türk tarafında bir takım aydınlar zaten so, soykırım lafını kullanıyorlar uzun bir zamandan beri. Ama tarihçi meslektaşlarım arasında da kullananlar var. Onlara kızmıyorum. Ee, belki bir gün ben ikna olurum, bilemiyorum. Ee, ama e, bu e, dediğim gibi e, e, cinayeti işleyenle e, akrabasını ya da dedesini cinayete kurban vermiş adamın o olaya eşit bir şekilde bakabilmesini istemeye yaklaşıyor.
Peki Papa'nın bu konuda bu kelimeyi kullanmasına ne diyorsunuz?
Yani şimdi Papa zaten adı Papa işte. Adam taraf. O da politikacı.
Evet.
Tarihçiye ihtiyacı yok Papa'nın. Hemen gidecek Erivan'a tabii. Hiç lamıcım yok. Belki içinden bir gün Gregorian Ermenileri de Katolik yaparım diye geçiriyordur da belki. <laughs> Bilmiyorum. Bunlar hepsi politikacı. Yani Papa'nın e, e, bizim devlet başkanımızdan ya da e, ne bileyim e, işte Ermeni soykırımı diye konuşan e, bir Fransız Cumhurbaşkanından bir farkı yok benim gözümde.
yüz yıl oldu. Ne öğrenmemiz gerekiyor? Son cümleler.
Ha, o kadar zor bir soru sordunuz ki şimdi bir, bir öğretmen olmama rağmen fena halde kontrpiyede kaldım. Aa, yani bir kere tarihte ne olduğunu soğukkanlı olarak bilmemiz ve e, hoşlanmadığımız bir şey çıktığı zaman ulusumuz, ailemiz, yöremiz adına e, e, alınıp, gücenip e, sırtımızı dönmeyelim ya da e, başımızı deve kuşu gibi kuma gömmeyelim. Çünkü e, doğruyu bilmekten bir kere hiçbir zaman bir kötülük çıkmaz. Belki acılı bir zaman geçirirsiniz ama o acı e, bir yaranızın dağlanması ya da bir kadının e, çocuğunuza, torununuza e, doğum yapması gibi bir acı olacaktır. Ee, ve sonunda o korkunçlukların üstüne gitmeyi bilen bir millet olarak kendimize daha güvenip e, Avrupa'nın en e, aşağılık kompleksli ulusu olmaktan kurtulabiliriz. Biliyorsunuz e, birkaç yıl önce böyle bir araştırma yapıldı ve Türkler en kompleksli millet çıktı Avrupa'da. Neden? E bunlar böyle biriktikçe siz de bunları biliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani mesele burada. Siz demin anlattınız. Ben üniversite okumaya Fransa'ya gittiğim zaman ilk defa öğrendim bunu. Ve e, lisede İstanbul'da e, sınıflarımın dörtte biri aşağı yukarı Ermeniydi. Onların arasında hala birlikte sarmaş dolaş olduğum arkadaşlarım var. Konuşmazdık. Onlar belki bilirlerdi, söylemezlerdi. Acıyı e, yeniden sizin dediğiniz gibi sürdürmemek ya da yarayı yeniden e, açmamak için belki. Ama biz öğrendiğimiz zaman hakikaten şaşırdık. Ben aa böyle bir şey olmuşlar. Tarih kitaplarımızda bu yoktu. Ee, ama şimdi var ve üstüne gitmemiz. Bu sadece öyle değil ki. Yani e, Dersim olaylarını ya da işte e, Sivas olaylarını, Kahramanmaraş olaylarını, e, bir takım e, suçsuz e, Kürtlerin başına gelenleri de o sayede daha iyi anlayacak ve belki de çözmek için daha samimiyetle çalışan.
Doğrulardan korkmamak lazım.
Bence doğrulardan korkmuyor.
Ne o kadar kötü insanlarız ne de o kadar mükemmel.
Kimseden, kimseye zarar gelmez. Yani belki bir e, acı çekilir e, o süreç boyunca ama sonuç olarak doğrudan kimseye zarar gelmez. Hele toplumlara hiçbir zaman.
Evet Ahmet Kuyaş, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Sağ olun. Hoşça kalın.